Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ercan ve bugün sizlerle gerçekten arkadaşlar çok efsane bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar benim kanalımda on Robux çekiliş vardı, altmış abone açıklayacağım dedim ama artık yani beklemeyelim yani. Çok zaman geçti diye düşündüm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar o kanalımda olan on Robux çekilişini yapacağız arkadaşlar. Aa, ne çıkan alacak ne diyeyim. Herkese iyi şanslar. Şimdi bismillah diyerek çarkımızı çevirelim bakalım. Arkadaşlar Jinemo T R kazandı kardeşim. Ee, hayırlı olsun. Hemen sesini de alalım. Arka kardeşim çilem kocaman arkadaşlar. Ee, çekilişin çekiliş diyorum arkadaşlar, benim yandı. Ee, hayırlı olsun kardeşimin. Hiç Robux yok galiba zaten. Yani ona çıktı, iyi oldu. Umarım güle güle kullan. Ee, inşallah güle güle kullanırsın güzel kardeşim. Şimdi hemen atmaya geçelim. Atılmazsa kardeşim bir iki gün daha bekleyeceksin. Bildiğin gibi gün ya. Ay, yanlış yazmış. Yine mi? Kardeşim be, grupta yeni olduğu için atamıyorum. Sen ne zaman katılmışsın? Önce bir ona bakalım. Kaç gün geçtiğini ben ona göre sana söyleyeceğim. Kardeşim. Bakalım. Sen üç gün önce demişsin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on bir gün sonra atmak zorundayım. Olsun, hayırlı olsun, sana çıktı. Güle güle kullanırsın inşallah. Bay bay.